Merhaba arkadaşlar, Sevgiyle Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şahane portakallı ve şöyle kırmızı mürdüm erikli. Şöyle bakın, bunlar benim kuruttuğum erikler. Şöyle linkini de bırakıyorum. Burada nasıl kurutmuşum bu erikleri, onların videosu var. Onları izleyebilirsiniz. Böyle bir avuç mürdüm eriği kurusu, 2 tane portakal, 1 tane soğan ve burada da yarım kiloya yakın pırasa var. Şimdi pırasaların bu kısımlarını genelde doğramayacağım. Genellikle bu beyaz kısımlarını doğrayacağım. Zerdeçal kullanacağım ve karabiber kullanacağım. İsterseniz acı pul biber de kullanabilirsiniz. Şimdi soğanları iri iri doğrayarak yemeğime başlıyorum. Yemeğimi pişirirken zeytinyağı kullanacağım arkadaşlar. Soğanları da yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Şöyle. Göz kararı 2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Soğanları ilave ediyorum. Şöyle soğanları da ilave edip tavayı ocağa alıyorum. Soğanları ocağa koydum. Şimdi pırasaları da şöyle verev şeklinde doğrayacağım. Ve iri iri doğrayacağım. Çok fazla küçük doğramayacağım arkadaşlar. Böyle büyük büyük olsun istiyorum. Bu doğrama şeklini sizler ufak isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şu kısımlarını doğramayacağım. Bu kısımlarını doğramıyorum. Buraya koyduğum pırasaları bir sefer yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle pırasaların iç kısımlarında kumlar olmasın diye bunu bir sefer sudan geçireceğim. Ben mürdüm eriklerini böyle bütün koyacağım. İsterseniz bunları ikiye de bölebilirsiniz. Ben daha böyle küçük küçük kuruttuğum için bölmeme gerek yok. Erikleriniz eğer büyükse bölebilirsiniz. Şimdi portakalların suyunu da sıkacağım.
Şöyle yavaş yavaş pişiriyorum soğanları. Çok hafif altını kısıyorum. Şimdi burada portakalların suyunu sıkmaya devam ediyorum. Sizler isterseniz 2 de sıkabilirsiniz. 1,5 portakal yetecek. Benim pırasam az çünkü. Süzgecin üzerine boşaltıyorum. Böyle çeşmenin altında yavaş yavaş yıkayacağım. Çünkü katları açılmasın diye şöyle bir su tutacağım üzerine. Pırasaları kesmeden önce güzelce yıkamıştım zaten. Üst kabuklarını da soymuştum. Şöyle bakın. Üst kabukları yok. Sadece temiz kabukları kaldı. Karamelize yapmıyoruz. Çok hafif kızartıyoruz. İçerisine erikleri koyuyorum. Eriklerimi de güzelce yıkadım. İçerisine pırasayı ekliyorum. Şöyle üzerine de 1,5 portakalın suyunu gezdiriyorum. Üzerine yarım bardak su ekleyeceğim. Ağzını kapatıyorum, altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Yavaş yavaş hiç karıştırmadan pişireceğiz. 35 dakika durması lazım. Çok yavaş pişiyor çünkü. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum şöyle. Tuzunu ekledikten sonra biraz da zerdeçal ekleyeceğim. Çay kaşığının ucuyla.
Yine çay kaşığının ucuyla da karabiber ekliyorum. Zerdeçal eklediğimiz yemeklerde mutlaka karabiber olmalı arkadaşlar. Çünkü zerdeçalın çözünürlüğünü karabiber sağlıyor. Ve çok az daha pul biber ekliyorum. İsterseniz ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. O da sizin keyfinize, zevkinize kalmış. Şimdi bakın tenceremin içerisinde hala su var. Pişmeye devam ediyor. Şöyle eriklerine de bakalım. Erikler de güzelce pişiyor yavaş yavaş. Hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Bu şekilde biberiyle, tuzuyla biraz daha pişecek. Pırasa yemeğim pişti. Hiç karıştırmamıştım. Şimdi karıştırıyorum şu şekilde. Yavaşça. Evet. Portakallı pırasam hazır. Şöyle bir servis kabına alıyorum. Şu şekilde bakın. Hiçbir tanesi de ezilmemiş, açılmamış, karıştırmadığım için. Bu şekilde güzelce piştiler. Soğanın parçası şöyle tabağıma ayarlıyorum. Eriklerle de şahane oluyor arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka yapın. Şöyle portakallarla da süsleyelim. Şahane bir zeytinyağlı pırasa oldu. Portakallı ve mürdüm erikli. Benim portakallı pırasa yemeğim hazır. Bize afiyet olsun. Sizler de yapın bu lezzeti. Tadın. Şahane bir lezzet arkadaşlar. Afiyet olsun diyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere.